Poison. Poison Ivy. Hello, I'm Poison Ivy. Merhabalar, yine karşınızdayım. Ee, bu sefer Cadılar Bayramı ile ilgili bir e, collaboration videosu olsun istedik. Birkaç arkadaş beraber çalışıyoruz. Onun için de e, Cadılar Bayramı videosu yapmaya karar verdim. Makyajını, kostümünü, her şeyini yapacağım. E, Poison Ivy olacağım. Makyajıma çoktan başladım çünkü berbat gözüküyordum. Acayip hastayım. Ee, her taraftan hastayım. <laughs> Her tarafım hasta. Çok fena durumdayım. Ee, makyajıma başladığımda hemen neler yaptığımı söyleyeyim. Çünkü önemli bir şey yapmadım. Baştan söyleyeyim onu. Ee, önemli bir şey yapmadım dediğimde ben yine bir şeyler aranıyorum. Ee, baz olarak yüzüme Maybelline'in um, Baby Skin kullandım. Bu gerçekten güzel. Ee, benim çok beğendiğim Bare Minerals'ın um, primer'ına benziyor. Yani bazına çok benzediği için bunu da um, çok seviyorum. Bare Minerals'ınkisi biraz pahalı olan tabii ki. Bu daha ucuz olanı. Ondan sonra yüzüme um, onu uyguladıktan sonra da Benefit'ten Hello Flawless Oxygen Wow. Bu fondöteni gerçekten ama gerçekten çok seviyorum. Ee, son zaman zamanlarda favorim. Yanıma da bundan başka, biliyorsunuz Türkiye'ye geliyorum. Yanıma da bundan başka bir şey almayı planlamıyorum. Ee, ciddi ciddi çok seviyorum. Bitmek üzere neredeyse ama e, bitmesi daha iyi çünkü tatilden döndüğümden beri hala kullanıyorum ve e, vücudum mesela daha koyu. Vücudumda şey tam olarak gitmedi. E, esmerliğim, tatilden kalma bronzluğum tam olarak gitmedi. Yüzümü daha çok yıkadığım için de yüzüm gitti. Ee, ama bununla hala daha orantılabiliyorum. O yüzden sorun yok. Tırnaklarıma Sally Hansen'dan e, yeşil bir ojesini kullandım. Çok memnun kaldım bu arada. Ben bunu Instagram'dan paylaşayım çünkü bir katta bütün rengi verdi. Uygulaması çok kolaydı. Ee, acayip güzel bir şey. Diğer renklerini de alacağım yani. Insta Dry diye geçiyor. Sally Hansen Insta Dry serisi. Acayip beğendim. Mutlaka e, diğer renklerini de almayı kesinlikle planlıyorum. Bu vesilede, <laughs> Poison Ivy vesilesiyle de onunla tanışmış olduk. E, şimdi neler yapacağız ona geçelim. Şimdi aa, bu arada gözüme e, yine Benefit'ten e, Stay Don't Stray bazını kullandım. Göz altıma da Erase Base'i kullandım. Şu anda onlar duruyor. Şurada çok fena bir sivilcem var. Onu daha kapatmadım. Biraz bir fondötenler vesaireler otursun istiyorum. Ben bu sırada göz makyajına başlayayım. Şu rengi alacağım. Ee, turuncular biliyorsunuz biraz dağılmış. Hatta şurada görüyorsunuz. Turuncu ve e, yeşil renkler olacağı için ilk önce gölgeyi yapmak istiyorum. O yüzden de dediğim gibi o rengi alacağım. Çünkü e, çok koyu bir gölge yok. Oldukça açık tonlar kullanılmış. Öyle çok fazla gölgeleme yapılmamış. O yüzden aynı etkiyi vermek istiyorum.
Um, Sleek'in benim son zamanlarda çok sevdiğim um, Garden of Eden isimli paletini kullanıyorum. Açıkçası Poison Ivy'nin makyajında pek bir şey yok. Yani oldukça um, doğal bir makyaj olduğu için öyle abartılı eyelinerlar vesaireler falan görmeyeceksiniz. Makyaj oldukça sade. Açık bir renk alıp göz içlerime biraz süreceğim. Birazcık da karıştırıyorum yeşilimle beraber ki uyumlu bir geçiş olsun. Bu şekilde küçük bir fırça ile göz altına ne sürsek, biraz şuradaki şampanya renginden süreceğim. Sırf biraz renk katılmış olsun. Biraz bir ışıltı verir. Fark edilmiyor yalnız. Biraz bir ışıltı verir o bize. Oo. Böyle pek bir şeye benzemedi değil mi? <laughs> Ondan sonra pudra olarak M A C'ten um, Select Sheer kullanacağım. Bu N W yirmi beş. Allah'tan hala daha tenime uyuyor. Şu şekilde görüyorsunuz. Kendi um, pudra puff'ıyla uyguluyorum. Poison Ivy'nin cildi birazcık daha açık. Yalnız benim şu anda değil. Kıyafet açık olacağı için vücudumun e, tamamına özen göstermem lazım. Yani tam olarak ne renk olduğuna özen göstermem lazım. Çünkü ondan sonra yüzümüz çok açık. Geri kalan kısımlar koyu durmasın. Kötü bir görüntü oluşturur o. Kontörleme işlemimize geçelim. Her zamanki gibi Benefit'ten Hoola kullanıyorum. Sanki her şeyi böyle özel sözleşmişiz gibi Benefit'ten kullanıyorum. Reklam yapıyorsunuz diyeceksiniz ama bir şey yok. Çünkü ben Benefit'i seviyorum yani. Bunu artık bilmeyen kalmadı herhalde. M A C ne kadar seviyorsam Benefit'i de. Hatta yani Benefit'ten yaşayamayacağım ürünler var ama M A C'ten yaşayamayacağım ürünler yok. Onsuz yaşayamam dediğim ürün fazla yok.
Şimdi eyeliner'a geçelim. Um, eyeliner siyah bir eyeliner olmayacak. Kahverengi olacak. O yüzden um, Number seven'dan bir eyeliner tercih ediyorum. Bu eyeliner'ın ismi de okuyabilirsem. Çünkü bayağı kullanılmış bir şey. Okuyamıyorum. Yok. Kesinlikle her şey silinmiş durumda. Kusuruma bakmayın. Daha önce ben bunu kullanmıştım. Hatta kaşlarıma da bir ara kullanıyordum. Ee, hatırlarsınız. Eski videolarımda var. Onlardan bakabilirsiniz ismine. Primark'tan aldığım şu şekilde bir şey kullanıyorum. Diğer kirpiklerimin hepsi çok kalın olduğu için ince bir şey kalmamış. Ee, şu en baştaki kirpikleri kullanmayı düşünüyorum. Farklı farklı kirpikler var burada gördüğünüz gibi ama en baştakiler güzel duracak gibi geliyor bana. O yüzden ilk önce onu alıyorum. Ondan sonra da ne yapıyorum? Tabii ki Duo yardımıyla yapışkanı süreceğim. Bundan <laughs> iki yıl önce falan <clears throat> yine Ankara'ya geliyordum. Ankara'ya geldim. Tunalı'da MAC'e gittim çünkü kirpiklerimden bir tanesinin üç şu iç kısımlarından biraz bir kalkma oldu. Dedim ki yani eve gitmem şu anda mümkün değil. Yanımda da getirmedim. Bana bunu bir sabitleyebilir misiniz? Çocuk da böyle nasıl şey yapıyor? Tamam dedi ilk önce işte sabitleriz falan sorun değil, işte yapıştırırız tekrar vesaire falan fistan. Ondan sonra geldi. Kirpiği çıkardı. Yapıştırıcısını yap yapıştırdı. Yapıştıracak. Sakın sakın kıpırdamayın. Gözünüze aman aman açmayın, kıpırdamayın vesaire falan diye böyle ne kadar panik olmuş dedim. Herhalde sen ilk defa kirpik falan takıyorsun yani böyle pek alışkın değilsin. Ben alışkınım, rahat ol ya. Gözüm falan çıkarmış. Gözüm birbirine yapışmaz güzelim. Merak etme sen. Bu yapıştırıcılar özel. Acayip şey olmuş çocuk ya. Hep aklıma gelir ara ara, ara böyle ta- kirpik takarken. Görsem tanır mıyım ki acaba bir daha çocuğu? İşte aradan. Tabii hala daha orada çalışıyorsa. Bu arada kirpiklerin kurumasını, yani yapıştırıcıların kurumasını beklerken alt kirpiğime geçiyorum. Ve eğer alt kirpikle üst kirpiğin yapıştığı yerler varsa onları ayırıyorum.
Ve alt kirpiğime maskara sürüyorum. Bu da kurumuştur. Daha tam olarak kurumadılar çünkü hala da beyaz kısımlarını görebiliyorum. O biraz zaman alacak. Birazcık da <clears throat> eyeliner'a ihtiyacımız var, pardon. Çünkü Ardell yapıştırıcım artık e, kullanılabilecek halde değil. Bayağı bir zaman oldu. Biraz bozulmaya başlamış gibi geldi bana. O yüzden Ardell'i kullanmıyorum. Ardell yapıştırıcım çünkü siyahtı. Um, Dion'un siyah olanını almadığım için normal um, clear olanı var. Yani renksiz olanı var. O yüzden um, kuruması bunun biraz daha şey. Siyah olan daha iyi halbuki. Çünkü siyah takma kirpik kullandığım için sürekli olarak kahverengi takma kirpikler de var mesela. Ee, sarışınlar için çok daha güzel olanları var. Mesela onlar için siyah pek uygun olmayabiliyor. O yüzden um, clear almak daha doğru ama ben sürekli siyah kullandığım için benim için siyah almak daha doğru olacak. Ama elimdeki bitsin ondan sonra alayım diye. Çünkü evde gerçekten o kadar çok fazla şey birikti ki artık. Neyin nerede olduğunu bulamıyorum. Yani mesela diyelim zayıfladığımdan beri bütün kıyafetlerimi, büyük gelenleri, üstünde en ufak bir şey varsa düzgün durmadığını inanıyorsam anında çıkartıyorum ve e, veriyorum. Burada charity shop'lar var biliyorsunuz. E, götürüyorsunuz. Güzel olan kıyafetlerinizi, hala giyilebilecek olan ve gerçekten güzel olan, başkasının al- almak isteyebileceği kıyafetlerinizi e, charity shop'lara veriyorsunuz. Özellikle tercih ettiğiniz e, charity shop'lar da olabilir zaten. Benim var <laughs> mesela. E, onlara götürüyorum. Onlar satıyorlar. Yani bu şekilde çöpe atmamış oluyorum. E, Türkiye'de bu tür şeylerin olmaması bilmiyorum ya. Olsa güzel olur bence ama genellikle insanlar gurur yaptıkları için bu tür şeylere. Burada kimse takmıyor ne giymişsin ne etmişsin. Kimsenin umurunda değil. Hatırlıyorum üniversitede benim bir öğretmenim vardı. Sürekli yırtık çorapla gelirdi kadın okula. Her etek giydiğinde. Yani derdim yani bu kadın bir şey yok mu ya? Öğretmensin yani. Bir yırtık çorap olmaz. Ama dediğim gibi yani burada insanlar takmıyor. Burada dış giyimin o kadar önemli değil. Burada ne oldu daha önemli olduğu için. Dış giyimi de tabii önemli ama yani Türkiye'deki kadar şey değil ama ne giymiş bak falan. Burada mesela çöpçü gibi dolaşıp da milyoner olan insanları biliyorum yani. Milyonları olan, en güzel evlerde oturan. Yalnız giyim, kıyafet falan hiç. Hiç yani. Ee, kaşımızın altını yalnız bırakmayalım biraz.
Sugar Bomb kullansam sanki olur gibi geliyor. Sugar Bomb kullanalım Benefit'ten. Ee, böyle tam cuk diye oturur gibime geliyor Sugar Bomb. Deneyeceğiz, göreceğiz. Çünkü içinde hani turuncular falan olduğu için şöyle. Hoş durur bence. Belli olursa tabii. Belli oluyor mu? Oluyor gibi biraz. Olsun, böyle güzel. <clears throat> Coco, shut up. Shut up, I'm telling I'm not even joking, Coco. Just do not bark right now. Kick some ass. Dudak kalemine ihtiyacımız yok sanki ya. Dudak kalemi pek süresim gelmedi. Çünkü dudağıma um, MAC'ten Bronze Shimmer. Bronze Shimmer kullanacağım şu şekilde. Güzel olur kesinlikle. Renge bakacağım. Evet. Yok, dudak kalemine gerek yok.
You finished?
Well, now we're gonna go and do, I think we first do the hairspray.
Okay.
And then I will go and put the eyebrows on. <laughs> I'll get you some gloves. I'll have some gloves myself too. Neyse, gördüğünüz gibi <laughs> kaşlarımdan bir tanesini yaptım. Bu kaşları ellerimle bu arada boyadım. Ee, kaşlarımı Ali'nin annesi, yani kayınvalidem e, yapma çiçek getirmişti. Hiç benim tarzım olan bir şey değil. Kesinlikle benim tarzım olan bir şey değil. <laughs> Benim tarzım olan bir şey olmadığı için de bu şekilde değerlendirmeye karar verdim. Yapraklarını yoldum. Ee, <laughs> ben bunu aslında geçen sene yaptım. Hatta deneme için yapmıştım böyle. Ondan sonra e, sonra ne bileyim canım istemedi. Hoşuma gitmedi falan. Yüklemedim videoyu. Yani videoyu çekmedim zaten. Deneme olarak makyajını yaptım. Ondan sonra da Allah kahretmesin. Ondan <laughs> Ondan sonra da e, yani bu şekilde dedim ki yani belki bir şey olur. Kullanırım ben bunları. Bu kaşlar kalsın. Bu arada ne yapıyorum? E, onu göstereyim. Duo'nun e, kirpik yapıştırıcısını kaşlarımın üstüne sürüyorum. Ondan sonra böyle bekleyeceğiz. Böyle bekleyeceğiz. <laughs> Ellerimizdeki şeyler de. Bu arada ellerimdeki çıkıyor. Yani bu ellerimdeki ben e, pound shoplardan aldım. Bir pound satılıyor. Aklıma şey geldi. Çünkü Poison Ivy'nin şey var biliyorsunuz. E, gorilla kostümünden çıktığı zaman böyle kostümden var ama böyle dönüyor ve bu şekilde e, parıltılı pembe bir bir toz üflüyor herkese. Ondan sonra o toz işte böyle şey yapıyor. Milleti kendinden geçiriyor. Herkes Poison Ivy'ye aşık oluyor falan böyle. Ondan sonra <laughs> neyse ya. Filmi biliyorsunuzdur ama. Ondan sonra da bu sefer Bidding War'a giriyorlar. Bidding War dediğim böyle auction, auction um, açık arttırma herhalde. Açık arttırmada bu sefer Batman zaten kendinden geçmiş bir şekilde o tozun sayesinde. dört milyon, beş milyon falan diye böyle bağırıp çağırıyorlar. Neyse. Um, Poison Ivy Batman yazarsanız zaten mesela YouTube'da yazarsanız çıkar hemen yani ne olduğu. Um, konuş, anlattığım sahneyi görebilirsiniz o şekilde. Biraz daha kurusun ya. Sanki <laughs> yapınca kuruyacak. Allah kahretmesin ya. Yalnız çok eğlendim var. Yani Zoe uykusundan uyandı. Şimdi dışarı çıktılar ben rahat rahat video yapabileyim diye. Zoe uykusundan uyandı ve bana öyle bir bakışı var ki böyle anne anne <laughs> yapıyor böyle. <laughs> Çocukcağız şaşırdı. Saçımı da bu arada spray paint ile boyadık. <laughs> Boyayabildiğimiz kadar. Dört kutu spray paint gitti. Yani şimdi getireceğim onu zaten size. Göresiniz diye. Şunu dikkatli yapıştıralım da. Aman aman. <laughs> Poison Ivy olmuş bu Türk kızı. Ya ben bu tür şeyleri yapınca çok gülme tutuyor beni nedense. Ali yaşadı akşam evde. <laughs> Sever o bu tür şeyleri. Bir de Star Trek'ten falan bir şeyler yapayım ki bari gönlü olsun. O kadar istemişti. Oo. Oo. Bunu biraz kurumasını bekleyeceğiz tabii. Desen mesen falan yapsam mı yapmasam mı?
Hello, I'm Poison Ivy. This is the closest you get to the Mother Nature. Bu nereden çıktı peki? <laughs> Bunlar nereden çıktı? <laughs> İçinde Poison Ivy varmış. Senelerden beri böyle beslediğim gizli saklı çıkarttım. Ya bu da var ya, eller yalnız Poison Ivy'de Incredible Hulk. <laughs> Ay Allah kahretmesin, şu hale bak ya. Dışarı çıksam çocuklar korkacak vallahi. Daha Halloween falan değil yani. Videomuz burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye.